Hediyesi açıyoruz ve açtığımız star hediyelerinden bir tane efsanevi getiremezsek dükkana girelim şöyle. Ee, ne yapıyoruz?
Star hediyesi açıyoruz.
Hayır gerizekalı, kafamıza yumurta kırıyoruz koca götle. Neyse evet şimdi ilk olarak arkadaşlar neden başlayalım?
Bence Star hediyesi ile kutuyu en son alalım. O yüzden ilk baştan.
Tamam okey okey. Efsane o zaman hiper şarj açıyorum. Sen aç bunu ilk C T M.
Eyvallah.
Gibi. Ya Frank'i sevmiyorum dostlar. Kullanmıyorum Frank'i. O yüzden geç. Şimdi bu arada büyük ihtimalle bunu da ben açacağım. Büyük ihtimalle e, şey gelecek. Shelly'e gelecek. Dostum <laughs> ya. Neyse tamam tamam. Sor, sorun yok. Daha star hediyelerimiz var. Star hediyelerinden efsanevi gelmezse ne yapıyorduk?
Yumurta.
Evet o yüzden e, seyretmeyi unutmayın. Bu arada siz... Heh.
Romantik. Dynamike.
Ha, Romantik Dynamite'ı da alalım bu arada da. Şimdi arkadaşlar bir de burada star hediyelerimiz var. Bir de e, Brawl Pass'te star hediyelerimiz var ama toplam yirmi beş tane falan star hediyesi oluyor. Woohoo!
İlk sen aç beşini. Okey.
Tamam ilk son e, ilk beşini ben açıyorum. Süper Ender ne ya? Bok gibi şey geliyor. Süper süper. Ya hayır ya, destansı gel. Efsane efsanevi gelmezse sıçtık zaten. Onu da belirtmek istiyorum da. Hala efsanevi yok, hala efsanevi yok. Dörtlü tıklayacağım. <laughs> Ya hayır ya. C T M sen aç. <laughs> C T M.
Okey. Bayağı hızlı bir şekilde.
Hayır ya oğlum bir şey getirttir. Ne olur bir şey getirttir hadi.
Ne yapayım oğlum? Büyü mü yapayım?
Tövbe estağfirullah. Tövbe tövbe. <laughs> Ya hayır hiçbir şey gelmedi. Evet. Bunun hepsini ben açacağım bu arada. Bunun hepsini ben açacağım. Destansı. Okey. Destansı çok iyi. Destansı çok iyi. Süper Ender destansı. Lan destansıdan da yukarı çıkarsın be. Lan destansıdan da yukarı çıkarsın be. Hala gizemli olmadı ya. Neyse tamam tamam çok iyi çok iyi çok iyi. En, en, oğlum hangi ya of ya of ya of of. Kapat lan şunu. <laughs> Neyse tamam tamam. Star, star bu, buradan güven burada sokacağım. Buradakilere güveniyorum. Burada, buradakilerden umarım bir şey çıkar. Şunu bunu sen aç. Bunu sen aç.
Okey. Büyü.
Tövbe estağfurullah. Ya adam akıllı bir şey çıkar. Evet hala bir şey çıkmıyor.
Sanki sen kendi.
Ne diyorsun lan? Aç hadi açıyorum. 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 Ya yarrak çıktı. Evet şimdi son, son değildir umarım bu arada. Neyse tamam tamam. Destansı destansı daha var daha var daha var. Daha var. Umarım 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 güzel bir şey çıkacak. Umarım güzel bir şey çıkacak. Çok iyi. Çok iyi. Çok... Lan! Gizemli! Gizemli lan! İşte bu. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Grom çıktı. Net Grom çıktı. Evet bak Grom. Ya işte bu kadar yıllardır da ee, şey oynuyoruz. Ne alıyorsun lan? <laughs> Arkada C T M bu arada G T A beş oynuyor da. Neyse arkadaşlar. Ben şu star hediyelerini de açacağım. Umarım bu arada efsanevi gelir. Efsanevinin gelmesini o kadar fazla istiyorum ki.
Yoksa yumurta kıracağız. Evet şimdi ha, hala hala gelmedi. Ne olur bak, ne olur, ne olur. Açıyorum, dörtlü tıklayacağım. Dörtlü, dört, üç destansı. Bunu sen aç, bunu sen aç.
Bismillah. Az kaldı galiba. Değil mi?
He, az kaldı. <laughs> Ya C T M senin ben çıkartacağını...
Hay ananı.
<laughs> Vurma lan. Evet şimdi e, ama hiçbir şey çıkartamıyoruz. Bu arada arkadaşlar C T M benim öz kardeşim değil, haberiniz olsun. Çok benziyoruz da hiçbir şey çıkmıyor. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Tamam, daha beş tane falan var ortalama. Hadi. Bir şey diyeyim mi? Galiba sıçtık biz. Öyle rastgele rastgele tıklayacağım. Büyük, büyük ihtimalle biz sıçtık. Rastgele rastgele tıklayacağım.
Yumurta ziyan edeceğimiz yumurta yapsaydık.
Yumurta. Aa hakikaten lan, keşke yumurta. Oğlum büyük ihtimalle yumurtayı kafamıza kıracağız ha. Oğlum, bak. Evet. Evet kırıyoruz galiba. Kırıyoruz galiba. <laughs> Sıçtık galiba. Galiba sıçtık. Sıçtık galiba. Bu son mu? Bu son mu? Bu son. Hayır. Hayır bu son. Ne olur getir. Ne olur getir. Ne olur. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Hadi. Lan Süper Ender bile Ha, o değil. Neyse tut. Hadi kamerayı tut. Dıdım. Dıdıdım dıdıdıdım dıdıdıdım dıdıdıdım. Gelsene oğlum. Ay oraları gösterme. Geç. Buradan alacağım. Cidden bunu yapacağım mı? İnanıyor musun? Kapat. <laughs> Kapat.